İyi günler arkadaşlar. Bugün 5 Aralık 2025 Cuma, haftanın son günündeyiz ve bugün önemli bir veri bekliyoruz. Gecikmiş olan PCI verileri Türkiye saatiyle saat 6'da açıklanmış olacak. Genel itibariyle bizim stratejimizi bu tür haber akışları çok fazla etkilemiyor. Çünkü biz trade yapan bir grup değiliz. Trade yapan arkadaşlar için çok daha fazla anlam ifade ediyor. Onların takip etmesi önemli. Bizim için bugüne özel olarak bu verilerin kritik bir anlatımı olacak arkadaşlar. Bunlar da altın, gümüş ve bitcoin. Çünkü sınırda çok kuvvetli destek ve direnç noktalarında, bu noktaların üzerine bu veri açıklandığı zaman eğer olumlu haberler gelir ve kırılırsa işte bu dirençler bu sefer destek konumunda çalışacak ki tekrar aşağıya inmesi kritik sonuçlar doğurabilir. Onun için biz bugün sadece bu 3 tane endeks için takip etmemiz gerekiyor. Arzu ederseniz değerlendirmelerimize geçelim ve dolar endeksinden başlayalım. Zaten geçen hafta pazar günü bahsetmiş olduğumuz yorumlarda bu haftayı düşüşle tamamlayacağımızdan bahsetmiştik. Öngördüğümüz gibi hareketlerine devam ediyor. Şu an için 98.92'lerde ve geri çekilme devam etmesi son derece uygun arkadaşlar. Şayet bugün veriler beklentilerin altında gelir veya beklentiler doğrultusunda gelirse bu düşüş daha da hızlanacaktır. Bizim ilk tahminimiz haftayı 98.68'lerde kapatması. Burası bir destek noktası aynı zamanda, bu noktayı takip etmemizde fayda olduğunu düşünüyorum. Grafiklere baktığımız zaman düşüşün devam edeceğini öngörüyoruz zaten. Hem ağırlıklı ortalamanın altında hem de RSI 50'nin altında. Şu anda kritik tek nokta 98.68'ler. Bunun altına inip inmeyeceğini yakından takip edeceğiz. Hemen arkasından Amerikan 10 yıllıklarına geçiyoruz. Evet, geçen hafta hafif bir yükseliş gösterdi ama 4.11'in üzerine atmayı başaramadı. Burayı geçmediği sürece aşağı yönlü hareketlerine devam edecektir. Sizler de yakından takip ediyorsunuz. Zaten düşen bir kanalın üzerinde hareket ediyor. Bu yükselişlerin burada sonlanması gerektiğini düşünüyoruz ve ondan sonra da tekrar bu yükselen RSI'deki yükselen trende kadar bir geri çekilme bekliyoruz ki bu da 39.69'ları işaret ediyor bize. Yani 40'lara kadar bir geri çekilme önümüzdeki hafta yaşayabiliriz. Evet, bizim için şu anda zaten olumlu bölgelerde çok kritik bir noktada olmadığı için beklemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen arkasından euro dolar paritesine geçiyoruz. Zayıf dolar karşısında euro güçlenmeye devam ediyor ve 1.16'ları işaret etmiştik ve hedefimiz gerçekleşti hafta bitmeden. Evet, bugün verilerle beraber bunun üzerine atma imkanı var. Onun için de 1.16770'i yakından takip etmemiz gerekiyor. İvmeli bir şekilde yoluna devam edecektir. Önümüzdeki hafta bu yükselişin devam etmesini bekliyoruz. Burası kuvvetli bir dirençti. Eğer bunun üzerine atarsa yükseliş daha da hızlanacaktır arkadaşlar. Grafiklere baktığımız zaman bu direnç noktası dışında herhangi bir engeli yok. Kararsız bölgenin içinde ağırlıklı ortalamanın da üzerinde seyrettiği için ve yükselen kanalın üzerinde hareket ettiği için yükselişlerin devam etmesini bekliyoruz. Korku endeksine geliyoruz. Sizlere işaret etmiş olduğumuz 15'lere kadar geri çekilme yaşanmaya başladı arkadaşlar. Şu anda önü de son derece açık ve bu düşüşün eğer çok ciddi bir haber akışı olmazsa aşağı yönlü hareketlerin olması son derece olağan. Bugünkü veri birazcık etkileyebilir. Nereye kadar etkileyebilir derseniz 17-18'leri test edebilir ama ondan sonra tekrar bu noktalara geri çekilmesi de son derece normal. Çünkü piyasalarda bu veri dışında etkileyecek herhangi bir haber akışı da söz konusu değil. Ben bu düşüş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Ons altına geçiyoruz. Ons altın tekrar kritik bir noktaya geldi. Burası artık altın için belalı bir nokta diyebileceğimiz kısım 4226. Burayı bir türlü geçemiyor arkadaşlar. Grafikte tespit etmiş olduğumuz bu direnç artık son derece kuvvetlenmiş vaziyette. Bugünkü verinin altın için önemi şu. Onun için biz 4226'yı ve bugünkü veriyi takip etmemiz gerekiyor. Evet, bu verilerin genel itibariyle piyasaya çok etkisi olmayacak. Belli bir süre tepki gösterebilir. Diyelim ki beklentilerin dışında bir şey geldi. Piyasalar yükseldi. Ondan sonra tekrar rayına çekilecektir. Bu kısa dönemli olacak bir konu. Peki bu verinin altında ve Bitcoin'de nasıl etkisi olacak? Bakın, kritik bir direnç noktası. Verinin gelmesiyle, yani veriler düşük gelir veya beklentiler doğrultusunda bir sonuç alırsak işte bu altının işine yarayacaktır. Kısa dönem yükselmesi bile bu 4226'yı kıracak anlamına gelir ki burası da bu sefer direnç yerine destek olarak çalışmasını sağlayacaktır. İşte altın için önemli olan nokta bu. Burası çünkü oldukça güçlendi. Kuvvetli bir dirençse aynı şekilde kuvvetli bir destek olarak da çalışabilir. Şayet 4226'lar kırılmazsa işte o zaman yönümüz aşağısı ki 4050'lere kadar Geri çekilmesi de son derece normal. Gerçi bu düşüş trendini kırmış, yükselmeye başlamıştı. Buradan bir teyit almak için geri dönüşte yapıyor olabilir. Altının yönü için henüz karar verebilmemiz erken arkadaşlar. Şu anda momentumu oldukça yüksek ve kuvvetli şekilde de duruyor. Bu altının piyasalar zayıflayıncaya kadar hala yükseliş yönünde hareketler edeceği sinyallerini veriyor anlamına gelir. Hemen arkasından gümüşe geçiyoruz. Gümüşte artık kar realizasyonu yapmanız gerektiğini dünkü videomda da bahsetmiştim arkadaşlar. Bakın burada sinyal çok net bir şekilde geldi. RSI 70 kırıldı. Evet, bugün tekrar yükseliş gösteriyor ama bu ne kadar bir şey ifade ediyor onu bilmiyorum. Çünkü artık çok kritik noktalardayız. Bu kadar yükselen bir grafikte kar realizasyonu yapmanızın önemli olduğunu söylemiştim ki özellikle negatif uyumsuzluk bu kadar netken bunun önemi daha fazla öne çıkıyor arkadaşlar. Kar realizasyonu yaptıysanız bırakın, zaten bizim sistem bunun sigortası. Tekrar yükselsin, tekrar kar bölgesine girsin. Ana paraya dokunmadığımız için burada karlarımız devam edecektir ama birikmiş karları artık cebimize koymak oldukça önemli. Çünkü altın ve gümüşte gerçekten yön arayışı devam ediyor. Hangi yöne gideceği hiç belli değil ama çok sert hareketler yakın zamanda gelecektir ve bu çift yönlü olabilir. Burada kumar oynamanın bir alemi yok. Bizler yatırımcıyız. Sinyallerimizi aldık. Stratejimize sadık kalıyorsak burada kar realizasyonu yapılması gerekiyor ki artık mazereti de kalmadı. Bakın Bollinger Band'ın dışına çıkmıştı. Tekrar kanal içine girdi. Bugün belli bir süre daha altının yönüne göre hareket edeceğini bekleriz arkadaşlar. Biz gümüşte artık tehlikeli bölgelere geldiğimizi ve çok ciddi sinyaller aldığımızı söylemekle yetinelim. Siz tedbirinizi alın, ona göre pozisyonlarınızı belirleyin. Ve petrole geçiyoruz. Petrolde baskı devam ediyor arkadaşlar ve bir türlü ağırlıklı ortalamayı kıramıyor. Burada da RSI 50'ye takılmış vaziyette, bir türlü burayı geçemedi. Bu baskının belli bir süre daha devam edeceğini düşünüyorum ama çok yakın zamanda da bir kırılımın gelmesi de olası ama bu artık önümüzdeki haftaya kalmış gibi duruyor deyip Bitcoin'e geçiyoruz. Bitcoin'de nefesler tutuldu demiştim çünkü 93.890 çok kritik bir noktaydı. Burası bizi yanıltmadı gördüğünüz gibi. Burayı bu kez de geçemedi arkadaşlar ve tekrar aşağı yönlü bir hareket yaptı. Ama artık ağırlıklı ortalama gücünü gösterme vakti geldi. Buradan da aldığı tepkiyle tekrar yukarılara doğru hareket ediyor. Bugün verilerle beraber 93.890 kırılırsa, yani veriler düşük ya da ılımlı, yani beklentiler doğrultusunda gelirse bunun üzerine atıp altın gibi tepki göstermesi de mümkün.
Bu kuvvetli direnç bu sefer kuvvetli destek olarak çalışacaktır. Bu yükseliş devam eder mi? Bu destek noktasında biraz vakit kaybeder mi? Onu hep beraber göreceğiz. Ama bu noktayı, yani 93.890'ları kıramazsa işte o zaman önce ağırlıklı ortalamaya kadar, sonra da 89.900'lere kadar geri çekilmesi mümkündür. Ama bu sizi paniğe kaptırmasın arkadaşlar. Stratejiye sadık kalın. Çünkü RSI bize bu yükselişin bir süre daha devam edeceğini gösteriyor. Bakın burada da gayet net bir şekilde yatırımcı artık bu fiyatların yükselmesi gerektiği konusunda bize gereken sinyalleri de veriyor. Evet, geri çekilebilir. Eğer bu noktalarda yeterli miktarda almadıysanız tekrar alım fırsatı verirse ilavenizi yaparsınız. Ama ondan sonraki en azından yükselişe sağlam bir portföyle devam etmiş olursunuz. Hemen arkasından S&P 500'e geçiyoruz. Zaten rekor seviyelerine son derece yakın. Önünde herhangi bir engeli yok. Evet, biraz yatay seyir göstermesine rağmen yükselişin devam edeceğini düşünüyoruz. Bu düşüşteki kayıplarını da büyük çoğunluğunu telafi etmiş durumda. Dün yapmış olduğum Özgürüm Artık Katıl grubu için Amerikan hisselerindeki son durumu anlattığım videoda da bahsettim. Hala çok büyük şirketlerde, fırsat veren şirketlerde güzel alım noktaları var arkadaşlar ve bunların da değerlendirilmesi sizin açınızdan doğru olacaktır diye düşünüyorum. Bakın, günlük hareketlere göre işlem yapmayın. Toplama bölgesinde eğer sağlam şirket olmak kaydıyla gördüğünüz bir yatırım aracı varsa bu toplama bölgelerinin değerlendirilmesi lazım ki hala S&P'de ve Nasdaq'ta momentum oldukça yüksek deyip arkasından Nasdaq borsasına geçiyoruz. Burada da beklentilerimiz oldukça yüksek ama burada görmüş olduğunuz, yani RSI grafiğinde görmüş olduğunuz düşüş trendi bir türlü kırılamıyor. Bunu kırmayı başarırsa ki ben bugünkü verilerden sonra burayı kırabileceğini düşünüyorum. O zaman yükseliş çok daha hızlanacak. Sizler de şahitsiniz, önünde çok güzel alanlar var ve bu da önümüzdeki haftaya son derece olumlu bir giriş yapacağımızı gösteriyor. Önemli olan buradaki bu kuvvetli düşüş trendi ki defalarca burayı test etti görmüş olduğunuz gibi ve bir türlü kırmayı başaramamıştı. Ama artık zamanının geldiğini düşünüyorum. Burası kırıldığı takdirde işte az önce bahsetmiş olduğum alım fırsatı veren yatırım araçlarını da bulamazsınız. Peki geri çekilme olursa ne olur? Geri çekilme olursa RSI 50 zaten görmüş olduğunuz gibi kuvvetli bir destek olacaktır. Bu grafiklerin geçmişi önemli arkadaşlar. Yani yatırımcı ne zaman ne tepki veriyoru bu grafik üzerinden görmeniz mümkün. Bakın burada 3, hatta bu 4 ve 5'i de sayarsak 5 defa Çok kısa bir dönem içinde destek olarak çalışmış. Buradaki güzel alım fırsatını değerlendirenler için 50 noktasının üzerine atmış, güzel bir ivme kazanmış, borsada tekrar destek olarak çalışacağını da düşünüyorum ama buna hiç gerek kalmadan bugünkü seans içinde buranın kırılması da beklentilerim dahilinde. Hemen arkasından da Avrupa borsasına geçiyoruz. Artık Avrupa borsasında kritik noktaları geçtik arkadaşlar. Bundan sonra hareketlerimiz yavaş olsa da yükseliş trendi devam edecek ki önünde koşması için çok güzel alanlar da mevcut. Bu alanları da hızlı bir şekilde kat edeceğini düşünüyorum. Evet, fiyat grafiğinde düşüş trendi henüz kırılmış değil ama görmüş olduğunuz gibi bizim öncü grafiğimizde artık düşüş trendinin kırıldığı da çok net bir şekilde gözüküyor. Şimdiye kadar epey bir süre toplama bölgesinde vakit kaybetmişti ama çok kısa sürede bunu telafi edeceğini düşünüyoruz deyip bizim borsamıza geçiyorum. Borsamızdaki durum zaten belli arkadaşlar. Şimdi birçok yorumcu arkadaş kritik noktanın 11.200'ler olduğunu söylüyor ama bana göre en kritik nokta 11.330'lar. Çünkü asıl sağlam direnç noktası burası. Burada sürekli yükselen dipler söz konusu. Dolayısıyla da bu noktayı kıracaktır. Nasıl tespit ettiklerini de bilmiyorum bu noktayı ama bu noktanın da hızlı bir şekilde geçileceğini düşünüyorum. Tabii bu yorumların hepsi her şey yolunda gittiği takdirde arkadaşlar. Ama Türkiye borsası maalesef kendi kriterlerine göre, kendi dinamiklerine göre hareket edemeyen bir borsa. O yüzden tedbirli olmanızı tekrar hatırlatıyorum. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlık, sıhhat, huzurla kalın. Bol kazançlar.